Incantations'da devam ediyoruz arkadaşlar. Mantle of the Thorns. Shadow Keep'in kilise kısmındayız. Giriş buradan. Böyle devam ediyorsunuz. Önce suların çekilmesi gerekiyor. Suların çekilmesi kaydı da kanalımızda mevcut. Sular çekildikten sonra direkt buradan şuraya aşağıda atlayabilirsiniz. Anam ağacın orada ağaç ruhu geliyor. Video başladığında gördünüz. Onu öldürdüğünüzde de Mantle of the Thorns incantation'ını alabilirsiniz arkadaşlar. Lokasyonu burada bu şekilde. Hatta ekstra bir şey var mı onu geçemiyoruz. Bunu geçelim bakalım. Ha, Grave World. Bu şekilde ağacın hemen burada giriş noktası da herhalde şu tarafta bir yerde kalıyordu. Bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.